Merhabalar, bugün sizlerle Kayseri yağlaması yapacağız. İlk olarak Kayseri yağlamasının hamuru için dört buçuk su bardağı un, bir su bardağı ılık süt, bir buçuk çay bardağı ılık su, üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir bal kaşığı kuru hamur mayası, bir bal kaşığı toz şeker, bir buçuk bal kaşığı ise tuz. Şimdi hamurumuzu yapmaya başlıyoruz. İlk olarak dört buçuk su bardağı unumuzu kasemizin içine alıyoruz. Unumuzu ilave ettikten sonra yaş mayamızı ilave ediyoruz. Öncelikle biraz karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Sıvı yağdan sonra toz şekerimizi ilave ediyoruz. Toz şekerden sonra sütümüzü yavaş yavaş ilave ediyoruz. Daha sonra tuzumuzu ilave ettikten sonra biraz daha karıştırıyoruz. Ve daha sonra ılık suyumuzu ilave ediyoruz. Biraz karıştırdıktan sonra elimle yoğurmaya başlayacağım.
Hamurumuzu şu anda yoğurdum. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi hamurumuzu sarıp kırk kırk beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. Daha sonra da açma işlemlerine başlayacağım. Evet, hamurumuz kırk beş dakika beklettim. Kıvama geldi. Şimdi bu hamuru on altı parçaya böleceğim. Ondan sonra da açmaya başlayacağım. Tavamızı ocağa koyuyoruz. Tavamız ısınana kadar bekliyoruz ocakta. Tavamız ısındıktan sonra yapmış olduğumuz hamuru içine koyuyoruz. Hamurumuz bu şekilde kabarcıklar halinde olduktan sonra çeviriyoruz. Diğer tarafta aynı işlemi yapıyoruz. Diğer tarafta kabardıktan sonra tavadan alıyoruz. Tavadan aldıktan sonra bir bezin içine koyuyoruz ki terleme yapmasın. Evet, gördüğünüz, gördüğünüz üzere işte oldu. Bunu hemen alıyoruz. Bu şekilde bezin üzerine koyup üzerine örtüyoruz. Yağlamanın içi için üç adet domates, bir yemek kaşığı salça, iki yemek kaşığı yağ, pul biber, tuz, kimyon, kıyma, iki adet soğan, iki adet biber, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir Öncelikle tenceremizin içine sıvı yağı döküyoruz. Sıvı yağımızı döktükten sonra tereyağımızı döküyoruz. Bunları önce eritiyoruz. Erittikten sonra iki adet soğanımızı koyuyoruz. Soğanımızı kavurduktan sonra içerisine doğranmış iki adet biberimizi döküyoruz.
Biberimizi ve soğanımızı kavurduktan sonra içerisine kıymamızı ilave ediyoruz. Kıymamızı yoğurduktan sonra içerisine salçamızı koyuyoruz. Daha sonra baharatlarımızı ilave ediyoruz. Biraz karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra rondodan geçirdiğimiz domatesimizi ilave ediyoruz. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Ben bu şekilde sofra bezinin içine sermiştim. İlk katımızı alıyoruz. İlk katımızı alıyoruz. Daha sonradan yaptığımız sosu içerisine güzel yayıyoruz. Daha sonradan ikinci katımızı koyuyoruz. Üzerine tekrardan döküyoruz. Evet, yağlamamız bitti. Bu şekilde kat kat.
Şimdiden afiyet olsun.